Arkadaşlar video bir milyon parça oldu yemin ediyorum bu isim ekranı yüzünden. Şu neredeyse iki günümü aldı bu isim ekranı. Yalnız çoğu kısmı kestim ama siz yine öğrendiniz işte. Burada bir sürü komut var. Her harfe özel değişken oluşturdum. Görüyorsunuz her harfe özel bir değişken var burada. Şimdi bir deneyelim. Ama önce klavye ve faremi tablete bağlayayım. Peki arkadaşlar, klavye ve faremi bağladım. Şimdi bekliyorum oyunun açılmasını. Şu anlık çok büyük bir oyun olduğu için biraz uzun sürecek yüklenmesi. Ben videoyu durduracağım. Arkadaşlar Scratch bozuldu. Ben de kapatıp açtım, şimdi düzeldi. Tamam, klavye şeyini taktım. Sadece sağ ok ve sol okla yapıyoruz. Durun ben buraya bir sağ yazayım ya da gesture. Bu arada her harfe birkaç kez tıklamanız gerekiyor. Mesela A, ikinci noktayı A yapacaktım ya, A'ya iki kere tıklamam gerekti. Görüntüye böyle bir detay ekledim. Harfler sanki biraz bu aslında iyi oldu ya, bir detay oldu yani. Harfler sanki değiş, bir harf geliyor ve yerini alıyor gibi. Hı. Bak oldu.
Ya. Ya. Ya.
Ya ben burada yokum ya.
Baba, baba gelmiş.
Hı. Bu nasıl bir bug ya? Ha, herhalde kostümlerde bir bug oldu. Yok. Evet, isim bug'ı olmuş. Kostüm yer karışmış. Bekleyin. Evet, yine bir bug oldu. Tamam, bunu gelecek bölümde düzeltiriz. Bu arada arkadaşlar alttaki isim kısmını nasıl yaptım derseniz Uy. Alttaki isim kısmını aslında ben şöyle yaptım. Her 6 tane karakter oluşturdum ve bunlara tüm harfler şeklinde görünümler ekledim. Bu arada aşağı ok ve yukarı ok şu anda yok. Undertale'ın en gizemli karakteri Jester'ı yazmaya çalışıyorum. Gelecek bölümde bu arada Undertale 2'nin gizemlerini yapacağız. Evet, oldu. Şu anlık birazcık bug'lı burası ama gelecek bölümde düzeltiriz. Ne demişler? Çalışan kazanır, elması kızarır. Bakın ne kadar güzel bir isim ekranı oldu. Harfler geliyor, geçiyor. Bugünlük video bu kadardı ve evet arkadaşlar, size söyledim. Videonun çoğu yerinde söyledim ama tekrar söylüyorum. Bu video aslında parça parça, milyon parça yaptım ya. Çünkü benim iki günümü aldı bu. Hepinize hoşça kalın, sağlıkla kalın. Geri döndüm. Arkadaşlar şimdi bu yazı olayını nasıl yaptığımı size göstereceğim. Her harfe özel değişken oluşturuyorum ve böyle bir kukla karakter yarattım. Değişkenlere göre şekli değişiyor. Ben bunun bütün şekillerini yapacağım, sonra size döneceğim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç harf daha yaptım ve burada komutlar var gördüğünüz gibi. Görüyorsunuzdur. Bu arada bayrak tıklandığında hepsini sıfır yap komutunu unutmayın. Bu komutlar unutulursa oyun bug'a girebilir. Evet. Bu arada hep değişken oluşturuyorum her harfe özel. Şimdi A'yı bir kadar değiştirdim. Önce şunları açmamız lazım. Bayrağı tıklamadığımızda bunlar açılmıyor. Oyunu durdurduğumuzda falan. Hı? Tamam, şimdi çalıştı. Yani gördüğünüz gibi çalışıyor komutlarımız. Merhaba arkadaşlar. Yani biliyorum bu aslında başka bir kayıt. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün harfleri yaptım. Animasyonu biraz kötü olmuş olabilir ama benden de bu kadarı gelir.
Olsun, en azından insan anlıyor orada ne gösterildiğini. Daha doğrusu ben oyunu biraz bozdum video açmadan önce. Şu an şimdi düzeldi. Ay, şimdi anladım şunu. I harfi biraz bozuk. Bug girmiş I harfi. Gördüğünüz gibi hepsi duruyor. Henüz bitirmediğimiz için bir sürü bug var oyunda. Her neyse. Gördüğünüz gibi isim yazabiliyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İsim kısmında yapacağımız şey şu. Önce projemiz açılsın. Aa, yanlış komutu koymuşum çünkü o yüzden çalışmıyordu.
Tamam, şimdi bu konuma gitsin ve tamam. Arkadaşlar şimdi bunları teker teker çeviriyoruz. Teker teker bunları çeviriyoruz. Böyle dönüştürüyoruz işte. Ben videoyu durduracağım. Bitirdiğimde geri devam ettireceğim. Bu arada arkadaşlar bir komutu yazmayı unutmuşum. Size göstereyim. Harfler arasında böyle değişiklikler yapın ki animasyon hareketleri biraz farklı olsun. Oyuncuya farklı bir böyle bir hissiyat versin. Gördüğünüz gibi biraz hareketliler. Hareketi düşürelim. Ben bunları iki yapıyoruz. Hepsini teker teker iki yapacağız. Gördüğünüz gibi hepsi ayağı hareket ediyor ve güzel bir izlenim bırakıyor. Şimdi arkadaşlar seçim olayını yapmak için şöyle bir şey yapıyorsunuz. Z tuşuna basılınca eğer isim 0 ise hani ise bu kalsın. Bu komutu yazıyorsunuz işte. Eğer isim 0 ise, yoksa Z tuşuna bastığınızda bütün harfler etkileşime girer ve oyun bug'ı girer. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl fangame yapılır onun videosunun ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar önceki bölümde düzenlerken fark ettim. Şu ayağa takılma ve düşme karelerini göstermiyor.
Bu çalışıyor, bir deneyelim. Allah Allah. Nedense bir sıkıntı oluyor burada. Tamam, bu çalışıyor. Yalnız garip bir şey var. Nedense ses gelmiyor ya.
Aa, geliyormuş. Sesi kıstığım için duymuyordum. Tamam. Şimdi sizinle beraber o isim ekranını yapacağız. Yazıları yazalım. Şimdi arkadaşlar harfleri yapacağız. Öncelikle bunun komutunu ekleyelim. Bayrak tıklandığında ve Intel bitti haberini aldığında. Bu konuma gitsin. Ve Intel bitti haberini aldıktan 5 saniye sonra göstersin. Aa, ayrıca bunun müziği de var. Bunun kendi müziğini de unutmayalım. Evet, çok güzel. Ayrıca tüm sesleri durdur. Evet, çalışıyor burası. Şimdi harfleri yapalım. Harfleri yapmak için yine öncelikle böyle A çiziyoruz bir tane ve bunu çok büyütüyoruz. Büyük A yapalım bunu. Şimdi bunu küçültelim. Bu yeterli. Bayrak tıklandığında gizle. Intro bitti haberini aldığında 5 saniye sonra göster. Ve hareketleri. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle komut ekleyeceğiz. Y konumunu 10 değiştir. Y 1, 2, 3, 4, 5. Sanırım hareket ediyor ama bu komut o kadar hızlı gerçekleşiyor ki göremiyoruz. O yüzden şöyle bir şey ekleyelim. Bir saniye bekle. Şimdi bir deneyelim. Komut çalışıyor mu? Tamam, iyi çalışıyormuş. Bir değişken oluşturacağız.
Şimdi şöyle bir komut ekliyoruz. Intel bitti haberini aldığında bir saniye bekle. 0 yap. Intel bitti haberini aldığında 5 saniye bekle. Eğer değilse, eğer isim 0 ise
Bu nasıl oyun? Tek taraf.